Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Full Master ikinci versiyon. Mayıs ayından beri derleyip tasarladığım, eğitimler üzerine eğitimler aldığım toplamda 35 Rusça eğitimin, bunun içerisinde reklam ve pazarlama eğitimleri de dahil, pedikür eğitimleri de dahil, toplamda 35 eğitimden oluşturduğum yeni Full Master ikinci versiyonun içeriğine beraber bir bakalım. Öncelikle bizi başlangıç ve malzeme bilgisi kanalı karşılıyor. Başlangıç ve malzeme bilgisi kanalı adı üzerinde kullanacağımız cihazlar, sterilizasyon da dahil, fırçalar, törpüler, makaslar, frezeler de dahil bütün aletlerimizin ve cihazlarımızın nasıl kullanacağını detaylı öğrendiğimiz videoların olduğu kanal. Başlangıç ve malzeme bilgisi kanalından sonra karşımıza çıkarma ve manikür kanalı çıkıyor. Hangi frezeyle çıkarma yapacağız? Hangi frezeyle tırnağın iç kısmını, tırnak dibini, şu kısmı alacağız, temizleyeceğiz. Tırnağın içini temizlerken frezenin dönüp de tırnak yüzeyine çarpmaması, yaptığımız işi mahvetmemesi için hangi açıdan tırnağın iç kısmını temizleyeceğiz? Hangi frezeyle nasıl bir çıkarma işlemi yapacağız? Sonrasındaki törpü detayları nasıl olacak? Kaç grit olacak da biz sağlıklı ve zararsız tertemiz çıkarmayı uygulayabilelim? Bunların tüm detaylarını öğreneceğimiz kanal burada. Yenmiş tırnaklara manikür, yapışık, ince, hassas kütiküllü tırnaklara manikür, iri iri, kalın kalın etleri olan tırnaklara yapılan manikür ve bir de sağlıklı tırnaklara yapılan manikür olmak üzere çeşit çeşit tırnaklar üzerinde denenmiş, gerçek müşteriler üzerinde gösterilmiş bir sürü manikür videosu sizi bekliyor. İkinci kanalımız jel güçlendirme ve kalıcı oje. Aşağı bakan tırnaklara, yukarı bakan tırnaklara, kısacık tırnaklara nasıl incecik ama kırılmayacak, soyulmayacak, karşıdan baktığımızda kredi kartı kalınlığında ama asla kırılmayacak o mükemmel kavisli tırnaklar nasıl olur güçlendirmeyle tüm detaylarını öğreneceğiz. Kalıcı oje derslerinde ise bizi kırmızı, siyah, beyaz ve en zor renklerden biri olan somona yakın pastel tonlarında kalıcı oje dersleri bekliyor. Çünkü biliyorsunuz genellikle somon rengini ustalarımız kullanmaktan biraz çekiniyorlar. Fırça izi çıkıyor diye. Artık fırça izi gibi bir derdimiz kalmıyor. Çünkü bütün detaylarıyla bu pastel tonlarındaki kalıcı ojeler nasıl sürülür hepsini öğreneceğiz. Üçüncü kanalımız uzatma. Tırnak uzatma kanalı. Dikkatinizi çekerim, kağıt şablon ve üst form yazıyor. Yani buradan da kısaca şunu söyleyebilirim ki kağıt şablon ve üst form kesinlikle birbirinden ayrılmayacak iki profesyonel tekniktir. Tırnak yapmayı yeni başlayan bir usta sadece üst formla hayatını idame ettiremez. Kağıt şablonu bilmesi gerekiyor. Uygulamamak onun tercihi ama öğrendikten sonra üst formun çok daha kolay olduğunu bizzat 2 yıldır eğitimi alan Ve her yeni videoya hiçbir şekilde ücret ödemeyen eski öğrencilerim de buna şahit. Bunu söylemişken detay vermek istiyorum. Benim eğitimimde, yani Full Master eğitimini aldıktan sonra bu eğitime eklenecek herhangi bir yeni teknik, yeni bir video, yeni bir ders hiçbir şekilde sizden ek ücret istenmeden izlenmenize otomatik olarak açılıyor. 2 sene önce Full Master eğitimine çok cüzi bir rakamla katılan öğrencilerim o zamanlar pedikür eğitimi olmadığı halde, o zamanlar airbrush dersleri olmadığı halde bunları ücretsiz izlemeye başladılar. Ve 2026'da eklenecek tüm yeni videolarda da yine aynı şey geçerli. Full Master bir kere alınıyor ve ömrünüz boyunca artık hiçbir yeni derse ücret ödemiyorsunuz. Üçüncü kanaldan devam edelim. Üst form ve kağıt şablon derslerinde biz aşağı bakan tırnakları, yukarı bakan tırnakları ve düz olan tırnakları hem kağıt şablonla hem üst formla nasıl uzatırız? Ve bu uzatmaları yaparken biz aynı zamanda ombre gibi, tatlı tatlı baby boomer gibi dizaynlarımızı da aradan nasıl güzel çıkartabiliriz? Hızlı ve pratik uzatmayı nasıl yapabiliriz? Bunların da hepsini öğreniyoruz. Üst form derslerinde ek olarak yenmiş tırnakları da nasıl kolayca uzatacağımızı öğreneceğiz. Ve bir bilgi daha vermek istiyorum. Full Master eğitiminde base coat'ta tırnak güçlendirme ve kalıcı oje dersi yoktur. Ve fiberglass'ı base coat üzerine tırnağa uygulayıp da uzatma veya güçlendirme yapmak da yasaktır. Böyle bir teknik Full Master'da bulunmuyor. Full Master'da sizin günlük hayatta müşterilerinize ya da kendinize zarar vereceğiniz, yapmaktan keyif alamayacağınız veya sosyal medya şovlarından ibaret olan, gerçek hayatta hiçbir işe yaramayacak hiçbir teknik yok. Ve yine üst form derslerinde hangi tırnağa hangi form nasıl seçilir, formlar nasıl kesilir biçilir, forma nasıl kavis verilebilir, tırnak forma uygun hale nasıl getirilir, tertemiz, freze, törpü, herhangi bir ürünle tırnağın üstüne dokunmadan, tırnağı sadece bufflayarak top coat ya da kalıcı oje aşamasına yaklaşık 45-50 dakikada nasıl geçiliri çok detaylı bir şekilde öğreneceksiniz. Ancak Full Master eğitiminde şuna da hazır olun. Biz eğitimde sadece bir tırnağı yapıp geçmiyoruz. Mankene uyguladığımız o tekniği 3-4 hafta bekletip yaşayarak, görerek inceledikten sonra o mankeni tekrar alıp o tırnağın bakımını yine eğitim içerisinde başka bir teknik kanalda kullanmak suretiyle sizlere tekrar kanıtlı bir şekilde tekniklerin işlediğini, yaparsanız ne kadar düzgün tırnağın uzayacağını kanıtlayarak çekilen bir eğitimden bahsediyoruz. Dördüncü kanalda bizi akvaryum tırnaklar bekliyor. Akvaryum tırnaklar, bilmeyenler için kısaca söyleyeyim, ucu parıltılı parıltılı olan, sizlere mükemmel bir sosyal medya sayfası oluşturacak efsane bir teknik. Akvaryum tırnakları hem akvaryum French silikon pedle yaptığımız hem akvaryum ombre şeklinde farklı farklı derslerle, farklı farklı dizaynlarla göreceksiniz. Beşinci kanalda bizi dizaynlar bekliyor. Gradyan, En baba ombre tekniklerinden biri. Akrilik tozla yapılıyor. Efsane profesyonel bir teknik. Aslında çok basit ama insanlar korkuyor. Full Master'dan sonra korku kalmıyor. <laughs> Gradyan, sulu boya ve çeşitli nail artların olduğu bir kanal. Yalnız nail artlar kısmında birazcık açmam gerekiyor sanırım. Çünkü nail art deyip geçmeyelim. Çok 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 çeşitli teknikler var içerisinde. Neler var mesela? İnci tozu var, krom tozu var, ayna tozu diye de bilinir. Ve sosyal medyada sayfanızda çok güzel içerikler oluşturmanıza olanak sağlayacak stamping dersleri. Hem de tüm detaylarıyla. Nail artlara doymuyoruz. Salonumuza level atlatacak, bizi en yüksek profesyonel seviyeye çıkartacak Airbrush kanalına geliyoruz. Airbrush yani aerografi dediğimiz teknik ciddi anlamda sizin gelirinize gelir katacak. Yaklaşık 12-13 saniye içerisinde bir ele nasıl basit bir şekilde ombre yapacağınızı göreceğiniz, Türkiye'de başka bir benzerini bulamayacağınız nadir eğitimlerden biri de size ücretsiz bir şekilde geliyor. Ha bir de biz airbrush derslerinde akvaryum tırnak yapmayı da öğreniyoruz. 7. bölümde bizi ne bekliyor? Fotoğraf ve video çekimi. Yani bu kadar şeyi öğrendik. Peki biz bu işi nasıl çekeceğiz? Hangi ışığı kullanacağız da videolar titremeyecek? Işık yanıp sönüyormuş gibi oluyor biliyorsunuz. Hangi watt ampul kullanılıyor? Hangi lümen değerini alacağız da biz videolarımız böyle oynamayacak ya da telefonda çekim ayarlarımız nasıl yapılacak? Işıklarımızın konumlandırılmasını öğrendik. Telefon ayarlarımızı da düzelttik. Makro lens detaylarını da birebir anlatıyorum size. Makro lensi de telefona doğru bir şekilde doğru hazırlık yaparak tırnağa nasıl odaklanacağınızı öğrenerek hallettiniz diyelim. Ve çok güzel bir video çektiniz. Müşteriye ya da takipçilerimize videolarımızı izlettirecek o sahne geçişlerini, o video editleme detaylarını nerede öğreneceğiz? CapCut'ta öğreneceğiz. Yani CapCut'ta video editlemenin de bütün detayları Full Master eğitimiyle beraber sizin oluyor. Ve yetmiyor, sosyal medya kanalımızda çektiğimiz bu harika fotoğraf ve videoları takipçimizi arttırmak, müşterimize ya da takipçilerimize videolarımızı izlettirmek, beğendirmek, yorum yaptırmak için nasıl paylaşımlar yapacağımızı da öğreneceğimiz, açıklamalara neler yazacağız, hangi hashtagleri kullanacağız gibi gibi tüm detayları öğreneceğiniz sosyal medya kanalımızda sizi bekliyor. Ve yeni eklenen eğitim kanallarından biri daha estetik pedikür ve kalıcı oje eğitimi. Yani kısacası biz Full Master'da sadece manikür, pedikür, protez tırnak, güçlendirme, kalıcı oje gibi tırnağa dair her şeyi öğrenmekte kalmıyoruz. Bunları sosyal medyada pazarlama, bunları çok güzel bir şekilde fotoğraflama ve video çekimine kadar anahtar teslim bir eğitime sahip oluyoruz. Hem de ömür boyu. Ayrıca ben İzmir Urla'dayım. Full Master eğitimini alan bütün öğrencilerim canlı canlı desteğe ihtiyaç duydukları zaman yanıma ücretsiz bir şekilde gelebilirler.
Öğrencilerim bilir ki ben Full Master eğitimini almayan hiç kimseye ücret teklif etse dahi asla yüz yüze eğitim vermiyorum. Eğer sen de aramıza katıldıysan hoş geldin diyorum.